Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Güzel oyuncu Buse Varol, eşi Alişan'ın doğum gününü sosyal medya hesabından yaptığı şu paylaşımla kutladı. Benim kalbi gönlü güzel kocam, iyi ki doğmuşsun. Burak ve Eliz senin gibi bir babaya sahip olduğu için çok şanslılar. Tabii ben de öyle. Yürüdüğümüz yollar bazen dikenli, bazen gül bahçesi. Ama sen en iyi yol arkadaşımsın. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Seni çok ama çok seviyorum. İyi ki varsın. Biz de kendi adımızdan ünlü sanatçının doğum gününü kutluyoruz. Nice mutlu yaşlara. Değerli izleyiciler, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup takipte kalmayı da unutmayın. Bir sonraki videolardan haberdar olmanız için bildirim butonunu açık tutmanız yeterli.